Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, bugün sizler için 8-14 Mayıs haftası için bakalım bizleri neler bekliyor, neler yaşayacağız, neler neler olacak aşk hayatımızda, ilişkilerimizde ve genel anlamda bizleri neler bekliyor. Hep birlikte ona bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi haydi bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum ve her zaman olduğu gibi şöyle bir keserek odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi canım gönül dostlarım, kartlarıma şöyle bir odaklanın, rezone olun ve tabii ki bizim mantığımız önce can sonra canan, biliyorsunuz mantalitemiz önce can sonra canan diyerek bir bakın, niyetinizi alın ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz kendinize ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar arıyorum ben diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Ve tabii ki yine canım gönül dostlarım, kanalıma ilk kez gelen ve benimle enerjisi uyuştuğu için kanalıma abone olarak bana destek veren, yanımda olan, yorumlar, beğeniler ve süper teşekkürlerle de benim yanımda olan tüm gönül dostlarıma da ayrıca çok ama çok teşekkür ediyorum. Ayrıca tabii ki biliyorsunuz YouTube algoritması gereği yine bir güncelleme getirdi zaten. Ve bu güncelleme doğrultusunda da ücretsiz bile olsa kanal, eğer ki abone değilseniz bir süre sonra izleme olayını da kesiyor. Onu da söyleyeyim. Bu yüzden de benim enerjimde olmak istiyorsanız lütfen abone olun diyorum. Ayrıca gerçekten bir Takipçimin yorumunu zaten üstte de sabitledim. Hala bu kanalın hak ettiği yerde olamaması diye bir yorum yapmış ve gerçekten yani o kadar yavaş ağır ilerliyor ki bu olay hani beni de artık germeye başladı ve inanın içimden artık böyle video bile çekmek gelmiyor. Açık ve net söylüyorum. Sadece beni çok seven, biliyorum çok sürekli benimle ilerleyen takipçilerime kıyamadığım için buradayım. Ama gerçekten kanalımın hak ettiği yerde olmaması beni gerçekten ciddi anlamda incitiyor artık. Yani hani yaralanıyorum. Bu yüzden de hani gördüğünüz gibi zaten ara ara artık video atmaya karar verdim. Onu da söyleyeyim. O yüzden de bana darılmayın canım gönül dostlarım. Hatta yine bir takipçim çok güzel İngilizce bir şey kullanmış. Hani neydi? Liderler, tam net çeviremeyebilirim. Liderler için takipçi önemli değil. Lider yaratmak, lider çıkarmak önemlidir gibi böyle bir şey paylaşmış. Gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyorum ona da buradan. İngilizce bir yorumdu yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç video öncesinde görmüştüm. Ama işte öyle değil canım gönül dostlarım. Maalesef YouTube'da kendimizi gösterebilmek, YouTube'da ilerleyebilmek, YouTube'dan da bu kadar emeğimizin bir şekilde karşılığını alabilmek ki sizler için ücretsiz ama YouTube 3-5 kuruş da olsun veriyor. Ben hani düşündüğünüz gibi de böyle absürt paralar kazanmıyorum. Çünkü benim izlenme oranım düşük, o yüzden kaynaklı. Ama izlenme oranıyla doğru orantılı olarak mesela işte aboneleri çok fazla olanlar, izlenmesi öyle işte 40 binler, 100 binler, 1 milyon olanlar çok ciddi anlamda da bir kazanç da sağlıyorlar. Ama maalesef ben burada sadece gırtlağımı parçalamakla kalıyorum ki öyle de oldu zaten biliyorsunuz, yani ses tellerimden bile ameliyat geçirdim. Ama gerçekten yani ben çok kırgınım, yani kırgınım kırgınım, başka da bir şey söyleyemiyorum. Neyse, dediğim gibi benim o vefakar, cefakar, o daimi, o benim izleyen o 3000 4000 izleyicime istinaden buradayım. O beni izleyen, bana destek veren o 3000 4000 kişinin hatırına, onların yüzü suyu hürmetine şu anda bu videolarımda çekiyorum, açık ve net söyleyeyim. Ama işte o hani o videolarımın aylık izlenme oranlarına gelen o 4-5 milyon var ya, o 3-4 binin haricindeki o vefakar izleyicimin dışında kalan o 5 milyonun hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum, etmiyorum. Yani böyle bir dünya yok. Etmiyorum, etmeyeceğim de yani.
Peki hadi bakalım şimdi hazırsanız canım gönül dostlarım ve bunu da her videomda bundan sonra defaten söyleyeceğim. Yok işte hakkını helal etmiyorsun da yok bilmem ne de yok şudur da yok budur da yazanlar zaten burada kalmasın, çeksin gitsin. Tamam mı? Çünkü abone değilsin, bir şey değilsin. Beni izliyorsun, benim bilgimden faydalanıyorsun. Belki de benden bir şeyler öğrenip bir şeyler alıp kendi kendine belki de bir tarot okuyuculuğu yapıyorsun. Ve ben sana hakkımı helal etmiyorum. Bu kadar basit. Evet, hadi şimdi canım gönül dostlarım hemen başlıyorum. Şimdi 8-14 Mayıs haftası için gelen ilk mesajlar öncelikle aileyle bağlantılı bir gündeminizin yoğun olacağı ki zaten aile biliyorsunuz bu hafta bir de seçim haftası. 14 Mayıs'ta bir de seçim yaşayacağız. Belki aileyi burada kendi vatanımız, milletimiz olarak da alabilirim. Yani aileyle bağlantılı bir gündemimizin olacağını, tabii ki hepimiz için hayırlısı olsun, hayrımıza olan olsun diyorum bununla ilgili. Ve bunun haricinde de tabii bunun dışında olanlar için konuşuyorum. İşte yurt dışında yaşayanlar falan. Şöyle söyleyeyim, aile bağlantılı bir gündemimiz var bu hafta içerisinde ve bu gündem işte bir şeyleri almak, satmak, yer değiştirmek, mahkemelik ya da miraslık gibi konuları içeriyor. Yine bunun haricinde bu hafta özellikle bazı güvensizlikler ve korkularınız zirve yapabilir. İşte ben bunu yapamazsam, ben bunu başaramazsam ya da olmazsa dediğiniz bir gündem sizi biraz paniğe sevk edebilir ama burada sakin olmanızda fayda var. Bu hafta bakın dengeler çok önemli. Hayatınızdaki dengeler iş hayatınızda, aşk hayatınızda, arkadaş çevrenizde ya da aile çevrenizde dengeleri kurmanız ve bir denge içerisinde hareket etmeniz sizin için çok kıymetli olacak. Lütfen doğruluğunuzdan ve dürüstlüğünüzden taviz vermeyin. Çünkü ne kadar doğru ve dürüst olursanız kazancınız da o kadar fazla olacak. Size geri dönüşümü de bir o kadar muhteşem olacak doğruluğunuzun ve dürüstlüğünüzün. Evet, karşınıza bazı <clears throat> sizinle görüş ayrılığı yaşayan ve sizinle inatlaşan insanlar çıkabilir. Ama yine burada da sizin haklılığınız ortaya çıkacak. Yine mümkün mertebe siz fikrinizi söyleyip geri çekilin. Çünkü daha sonra size haklısın diyerek gelecekler. Sağlıkla ilgili özellikle muhteşem bir gelişme var. Fiziksel ya da psikolojik olarak bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz ama 8-14 Mayıs haftasında sanki bir iyileşme ve şifalanma sürecine gireceksiniz. Özellikle baş bölgenizle ilgili ya da mide bağırsak sisteminizle, sindirim sisteminizle ilgili sorunlar yaşıyorsanız eğer bunların şifalanacağı bir gündeminiz olacak. Resmi evraklara, belgelere, yazışmalara çok dikkat edin. Hani resmi evrak belge derken örnek veriyorum, işte telefon faturanız gelir, faturayı yatırmayı unutursunuz, telefonunuz kesilir gibi gibi gibi. Hani sizi böyle gerginliğe sevk edecek, huzursuz olacağınız bir şey yaşayabilirsiniz. Aman dikkat edin. Hani her şeyi iyicene bir iki kere okuyup iki kere gözden geçirerek yazın, çizin, gönderin. Yine Yazışmalarınız gerçekten çok kıymetli ya da konuşmalarınız. Çünkü yanlış anlayabilirsiniz, yanlış anlatabilirsiniz. Hani ben mi acaba yanlış bir şey söyledim ya da niye kendimi bir türlü anlatamıyorum, niye beni anlamıyor bu insanlar modunda olabilirsiniz bir anda. İş hayatınızla bağlantılı özellikle anlaşma bekleyenler, iş ve okul ya da kariyerle ilgili. Bakın eğitimle ilgili de olur, iş hayatınızla ilgili de olur. Çok güzel yine değerlendirilmesi gereken muhteşem bir hafta. Anlaşmalara gideceksiniz. Yeni yeni başlangıçlar, yeni yeni kafanızdaki projeler yerlerine oturacak ve ondan sonra harekete geçeceksiniz. Ama net keskin bitiş kararları da alacağınız bir hafta. Yani bu kararlar işte hayatınızda olur, evinizden taşınmak, işinizi değiştirmek, şehrinizi değiştirmek. Belki de arkadaş ya da sosyal çevrenizden ya da akraba çevrenizden bazı insanlardan uzaklaşma kararı almak gibi bir gündemde olacak olarak gösteriliyor. Ayrıca karşınıza çıkacak fırsatları lütfen çok iyi değerlendirin. Çünkü fırsatlar size gerçekten çok güzel bir dönüşüm sağlayacak. Yani bu dönüşüm sizin hayrınıza olacak. Yine gerçekten bir şeyleri değerlendirmeniz gereken bir hafta. Özellikle kendinizi hani evet ben bunu yapamıyorum dediğiniz, bakın güvenle bağlantılı da yaşamıştık bunu. Güvensizlik ve korkular ve verimsizlik. Yani kendinizi verimsiz hissettiğiniz, evet bir türlü şunu halledemedim, ben şunu bir türlü başaramadım, işte bu ilişkiyi bir türlü sonuna götüremedim gibi gibi artık dediğiniz, düşündüğünüz her ne var ise de bunlarla ilgili de o kısırlık ve verimsizliğin biteceği bir sürecin içerisine gireceksiniz Allah'ın izniyle. İlişkilere baktığım zaman aşk hayatınıza bakın. Şimdi aşk hayatınıza gördüğünüz gibi takıntılı ve saplantılı ilişkiler bu hafta sanki böyle bir takıntılarınızda zirve yapabilirsiniz. Daha çok böyle bir kafanızda kurmak, daha çok böyle kafanızda senaryo yazmak gündeminizde olabilir. İşte aklınızdaki kişi işte şunu yapmıştır, bunu yapmıştır, buraya gitmiştir, bununla konuşmuştur, bununla yazışmıştır gibi. Hani böyle belki de paranoya bağlayacağınız bir gündem olabilir. Bu da sizi zorlayabilir ya da yıkıma uğratabilir ama ve lakin bakın bir şeyler düşündüğünüz gibi değil, hissettiğiniz gibi değil. Evet belki arada engeller olabilir. Bu engellerden dolayı da kendinizi çaresiz hissedip sıkıntıda görebilirsiniz. Ama bakın ısrarla ne diyor kartlar? Dengede kal. Kendi merkezinizde merkezlenin. Bu hafta mümkün mertebe kendi merkezinizde kalın. Kendi enerjinizi çok fazla özellikle aşk hayatınızda ve ilişkinizle ilgili böldürmeyin. Çünkü çok dua ediyorsunuz, diliyorsunuz, istiyorsunuz ama iletişime geçmek, ama görüşmek, ama konuşmak her ne ise bunlarla ilgili zaten bu hafta Fırsatlar oluşacak ya da gündemler olacak ama siz mümkün mertebe o kendi bilinçaltınızda bakın kendi kutsal bağınızla, değer verdiğiniz bağla ilgili olumsuz ve negatif düşünmedikçe, daha olumluya gittikçe ve takıntı yapmadıkça, hani biraz belki de bir şeyleri daha böyle akışa bıraktığınızda geri dönüşümünüz daha olumlu ve pozitif olarak gösteriliyor. Net bir şekilde bunu söylemek istiyorum. Çünkü bakın ilişkilerde de aşk hayatınızda da ne kadar aklınızdaki ya da kalbinizdeki kişiye doğru ve dürüst yaklaşırsanız kazançlı çıkan siz olacaksınız. Evet, şimdi bakalım bakalım bu haftanın olumlaması neymiş? Evet, bakın muhteşem bir olumlama. Ay evet, ay canım gönül dostlarım. Bu haftaki olumlamaları lütfen lütfen mutlaka yorumlara yazın. Yazarak mühürleyin. Çünkü çok güzel iki olumlama geldi. Yani biri sezgilerimi hayatın her alanında kullanırım. Bakın bir olumlamamız bu. Sezgilerimi hayatımın her alanında kullanırım. Yani aşk hayatınızda, iş hayatınızda, aile arkadaş çevrenizde sezgilerinizi kullanın diyor kartlar ki bakın ben dengede kalın diye ısrarla söyledim. Ve şu olumlama muhteşem ötesi. Lütfen bunu yazın. Bedenimin ve ruhumun, bedenimin ve ruhumun her zerresinin kıymetini bilecek. Bedeninin ve ruhunun her zerresinin kıymetini bileceğim. Hayat arkadaşımı sevgiyle hayatıma çağırıyorum. Gelmesine izin veriyorum. Varlığına inanıyorum. Ay muhteşem oldu, oldu, oldu diyorum. Gerçekten bu olumlama beni benden aldı. Lütfen bu olumlamayı bakın çok dikkatle izleyen, dinleyen gönül dostlarım yorumlara yazın. Lütfen bunu mühürleyin. Yazıyla da mühürleyin, sözle de mühürleyin. Muhteşem bir olumlama. Bir kez daha söylemek istiyorum. Hatta üçleyeceğim bunu. İkinciye söylüyorum. Bedenimin ve ruhumun her zerresinin kıymetini bilecek. Bedeninin ve ruhunun her zerresinin kıymetini bileceğim. Hayat arkadaşımı sevgiyle hayatıma çağırıyorum. Gelmesine izin veriyorum. Varlığına inanıyorum. Ve bedenimin ve ruhumun her zerresinin kıymetini bilecek. Bedeninin ve ruhunun her zerresinin kıymetini bileceğim. Hayat arkadaşımı sevgiyle hayatıma çağırıyorum. Gelmesine izin veriyorum. Varlığına inanıyorum diyorum. Oldu, oldu, oldu. 7, 7, 7 mucize sayısıyla da kodluyorum, mühürlüyorum. Hem kolektif enerjime hem de kendi adıma şifa olmasına niyet ediyorum. Dilerim 8-14 Mayıs haftası her biriniz için sağlık, sıhhat, Bol bereket, mutluluk, kazanç, aşk, sevgi ve huzur dolu geçmesini temenni ediyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.